Evet, herkese merhabalar. Ben bugün makaron çantamı yaptım. Bu şekilde bitirdim. Bunun için sap yapalım birlikte. Gerçekten çok severek yapıyorum. Şöyle göstereyim. Bunu buraya bırakalım. Hemen ipimizi alıyoruz ve çantamız için çanta sapı yapıyoruz. Daha önce yapmıştım. Ortasından başladığım için gelen sorularda hocam baştan nasıl başlanır onu da gösterirseniz sevinirim. Hazır yeri gelmişken göstermek istiyorum. Hemen kağıt ipi elime alıyorum. Yine üç buçukla örmüştüm ben bunu. Şu kenarları sıkı olsun diye onu da üç numarayla örmüştüm. Hemen bekletmeden başlayalım. İlk önce aslında buradan dikmek için pay bırakabiliriz. Evet, şuralardan başlayalım. İlk önce bir tane şöyle zincir ya da kilit çekelim. bir, iki ve üç zincir çekiyorum. Bir tane üzerine kağıt ipimi şöyle ayarlayayım. Üzerine ip alıyorum. Şurada başlangıç zincirime batarak, ilk başlangıcı biraz zor olabilir. Şuradan hemen gösterelim. Böyle trabzanımızı yapıyoruz ama hepsini çekmiyoruz. Tekrar göstereyim. Üzerine ip alıyoruz. Tekrar buraya batıyoruz. İkisini birlikte çekiyoruz. üç tane kaldı. Bir tane daha alalım. Dörtlü yapıyorum ben. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz ama bence gerek de yok. Dörtlü zaten buna yetiyor. Dört tane ilmeğim kaldı. Dördünü birden çekiyorum. Tekrar burayı kapatıyorum. Döndük. Şu ipimi de çekeyim. Döndük. Tekrar ip aldık. Şuradaki ilk zincirimize batabiliriz. Şuraya. Çok önemli değil. Burayı zaten bu kısma diktiğimiz için gözükmeyecektir. Bu şekilde ilk önce ikisini aldım. İki kaldı. Tekrar ikisini alıyorum. Bakın şu şekilde, pardon göstermemişim. Tekrar gösteriyorum. Aldım. Buraya batıyorum. İkisini birlikte çekince dört adet kaldı. Dördünü birlikte çekiyorum. Bir zincir, Ve dönüş yapıyorum. Bakın şimdi ip aldım üzerine. Şurası değil de zaten orta kısmı size kendisini belli edecektir. Şurası şöyle. Buradan tekrar alıyorum. İlk önce ikisini birlikte iki tane bırakıyorum. Sonra tekrar dört tane olana kadar yapıyorum. İkisini birlikte üç etti. Bir tane daha alalım. İkisini birlikte ve sayıyorum. iki, dört ve hepsini birlikte çıkarıyorum. Bir zincir, tekrar geri dönüyorum. Geri döndüğümde zaten yine beni bekleyen bir nokta var. İpimi alıyorum. Tam orta kısma batıyorum. Evet. İkisini birlikte tekrar aynı yere, ikisini birlikte üç etti. İp alıyorum. Tekrar aynı yere doluyorum. İkisini birlikte ve dört adet oldu. Dördünü birlikte çekip bir zincirimi de çekiyorum ve tekrar geri dönüyorum. Yavaş yavaş oluşmaya başladı. Ben biraz ilerleyeyim. Daha güzel görüntüsünü sizinle paylaşacağım. Evet. Ben biraz ilerledim. Model belli olsun diye. Model bu şekilde olacak. Buraya takacağım. Bakın gayet güzel. Ee, bir tane daha göstereyim. Çantamın bitmiş hali, askısı e, Instagram hesabıma yüklendi. E, oradan da bakabilirsiniz. E, H nokta B Sanatım diye Instagram hesabımın ismi. Zaten YouTube kanalımla aynı. Hemen tekrar bir tane daha gösterelim. İpi üzerine aldık. Şöyle elinizle açtığınızda bakın nereye batmanız gerektiği zaten belli olacak. Buraya batıyoruz. İpimizi aldık. İlk önce ikisini birlikte iki tane bırakıyoruz. Bir tane ip alıyoruz üzerine. Tekrar aynı yere aldık. İkisini birlikte üç etti. Bir tane daha ip alıyoruz. Ben dörtlü yapıyorum. Gerçekten de yetiyor. dört etti şu anda. Dördünü birlikte çekiyoruz ve bir zincirle bağlıyoruz. Bağladık, dönüyoruz. Yine bizi bekleyen noktayı buluyoruz. Tam da şurada. Bakın beni bekliyor. Şu kısım.
Batıyoruz. Gördüğünüz gibi şık bir çanta askısı oldu. Sizler de bu şekilde çantalarınızı askı yapabilirsiniz. Daha fazlasını inşallah yakında tekrar yüklerim. Bu şekilde. Evet. Güzel bir çantaya güzel bir sap. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.